Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Serbest. Üçüncü dersimizde size arka fon yapmayı göstereceğim. Biraz basit bir arka fon olacak. Çünkü forumda az bilen arkadaşlarımız var. Onların da anlaması için biraz daha detaylı anlatacağım. Belki çok hızlı anlattım. Benim de hatam olabilir. Neyse, Photoshop'umuzu açalım. Photoshop'umuzu açtık. Buradan File New diyoruz işte. Arka planımız ne kadar büyüklükte olacağını seçiyoruz. Ne kadar genişliğince, ne kadar uzunluğunda. 1024'e 768 uygundur. Açtım. Buradan duplicate olayını söyleyeyim. Duplicate kopyalama anlamında. Tıkladığınız zaman bunun aynısını kopyaladı. Zaten yanında da yazıyor. Background copy diyor. Buradan siyaha boyayabiliriz. Sağ tıklayıp brush'ımızı büyütebiliriz. Böyle boyayabiliriz. Ya da şurada paint tool'umuz var. Bununla tıkladığımızda boyayabilir. Siyaha boyadık. Bir tane layer açmayı göstereyim. Layer, new, layer. Aynı bunun gibi boş bir layer. Bunun adını değiştirmek isteyebilirsiniz ileride, çünkü çok layer'lı uygulamalarınız olabilir. Karıştırmamak için sağ tıklayıp, pardon sağ diyorum, iki kere üstüne tıklayıp değiştirebilirsiniz. Brush'larla yapacağım ben arka fonu. İnternette çok değişik brush'lar var. İndirebilirsiniz. Ben de az var. Sadece kullanacaklarımı tutuyorum ben. Diğerlerini siliyorum. Şimdi nasıl bir şey olsun? Şöyle beyaz yapacağım. Pardon. Sağ. Şöyle bir brush'ım var. Onu seçeceğim.
Hiçbir insan sana sahip olduğunu düşündüğün oluyor mu?
Boyu 1200 olsun.
Ya da bir şeyin.
Evet, onu fark ettim.
Ya da 1100.
Her fark ettiğimde de gitmek istedim.
Bu tam benim sayfama uygun oldu.
Bazı insanlar
Şöyle diyelim, bir brush'ımız var.
aile kurmayı
Tıkladık, işte beyaz oldu.
yani değer verir. Bazıları ise başka bir değer verirler.
Şimdi iki layer'ı birleştirmeyi göstereyim size. Shift'e basılı tutarak alttaki background copy'yi de seçiyorum.
Değer verirken niye değer verdiğini düşünmeleri
Sağ tıklıyorum sonra. Merge layer dediğiniz zaman ikisini birleştiriyor.
öyle.
Gördüğünüz gibi. Şimdi buna değişik böyle rengarenk bir hava vermek istiyorum. Bunu iki türlü yapabilirsiniz. Brush'la yapabilirsiniz diyelim. Şöyle bir renk seçiyoruz. Seçtiğiniz ya da varsayayım ben.
İşte buradan Basic Brush'ı bir daha alayım ben. Yuvarla. Boyu diyelim. Boyunu biraz daha şöyle olsun. Bunu direkt tıkladığınız zaman böyle boyar. Ama Ctrl Z geri aldım. Overlay'de tıkladığınız zaman şöyle boyar. Böyle mesela şuraya mavi, şuraya yeşil. Böyle bir şey yapmak isteyebilirsiniz. Böyle de olur. Geri alıyorum. Ya da şurada bir tane gradient aracımız var. Buna tıklayabilirsiniz. Buradan renk seçebilirsiniz mesela. Rengarenk olabilir. Şurada var. Ben de yüklü değil. Sizde daha yüklü olabilir. Buradan mesela rengarenk olan gökkuşağı gibi olan gradientimizi seçiyorum ben. Okey. Burada da overlay yapmazsanız tıkladığınız zaman böyle çıkar karşınıza. Buradan overlay seçin. Buradan tutup sonuna kadar yaptığınız zaman böyle bir şekil oluşur. Yani değişik şeyler yapabilirsiniz. Daha değişik şeyler ekleyebilip çıkartabilirsiniz. Benim amacım biraz overlay'i göstermek. Arka fon nasıl olur onu, margeyi gösterdim. İşte layer'ları biliyorsunuz. Bu ders bu kadar basit oldu. Bir basit derslerim olacak. Bir de böyle normal olacak. İleri seviye ben daha yapamıyorum. Orta seviye diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.